Herkese yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sahurdan iftara bir gün serisine de hoş geldiniz. Saatlerimiz gene sahur yapmaya yaklaştı. Yani benim uyku saatime yaklaştı. Ben şimdi sahur yapacağım ve yatacağım. Bu arada artık Ramazan'ın da sonuna doğru geliyoruz. Yarın Kadir Gecesi. Yani beş günümüz daha kaldı. Bu serinin artık son videosu mu olur yoksa sondan bir önceki video mu olur? Bundan sonra yani kaç tane çekerim bilmiyorum. Belki hiç çekmeyebilirim. Bence çok güzel bir seriydi. Çekerken çok eğlendiğim, çok severek çektiğim bir seriydi. Güzeldi yani. Ramazan da çok güzel geçti bence. Hepiniz için de öyle geçmiştir umarım. Şimdi artık bayram geliyor. Şimdi birlikte sahurumuzu hazırlayacağız. Bugün sahurda ne hazırlayacağım? Yalancı kuymak yapacağım. Yalancı dediğim yani benim birazcık uydurmasyon yaptığım bir kuymak. Ee, kuymak peynirim yok. Ben kaşar peyniri kullanıyorum. Ve bence benziyor yani güzel oluyor. Şimdi onu yapacağım ve sadece onu yiyeceğim. Zaten çok fazla bir şey yiyemiyorum. O bile çok geliyor bana. Öyle size de yaparken çekmek istedim. Nasıl yaptığımı görün. Belki siz de yaparsınız, evde denersiniz. Çünkü yani onun özel peyniri oluyor. O peyniri de bulmak, Mersin'de bulmak zor oluyor. Ben de bunu kaşar peynirle yapıyorum arada. Güzel oluyor yani. Şimdi kalkalım ve sahurumuzu hazırlayalım. Evet, malzemelerimiz burada. Şimdi tavamıza bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Çok ağır olmasın diye ben bu kadar koydum. Tereyağım biraz erisin. Ben kaşarlarımı doğrayacağım. Şimdi tereyağımın içerisine bir yemek kaşığı kadar mısır unu koyuyorum. Mısır ununun kokusu çıkana kadar böyle kavuracağım bunu. Evet, bakın mısır ununun rengi değişmeye başladı, kokusu da çıktı. Şimdi içerisine bir çay bardağı kadar su ekleyeceğim. Şimdi içerisine doğradığım kaşar peynirlerini atıyorum. Ağzını kapatalım, bunlar böyle erisin. Evet, bol peynirli kuymağımız pişti. Bakın şimdi.
Evet, şimdi yaptığım kuymağı yiyeceğim. Bakın, bence gayet güzel oldu. Yani orijinal kuymağın tadını çok bilmiyorum. Sadece bir kere yedim. Hatırlamıyorum ama tadı çok güzel oluyor yani. Orijinal gibi <laughs> demeyeyim. Çünkü bilmiyorum gerçekten. Ama bence güzel oldu yani, oluyor. Öyle kötü bir tadı yok. Denenir. Ve çok basit, çok az malzemeli yani. Kesin evde deneyin. Siz de seveceksiniz. Yanına da şöyle çay yaptım. Tadım aşamasına geçelim. Mükemmel. Kesin deneyin bakın. Hem çok az malzemeli hem de çok güzel olmuş. Bakın bu daha uzuyor da kamerada çıkmıyor. Yani. Evet, yemeğimizi yedik, dişlerimizi fırçaladık, yüzümüzü yıkadık. Şimdi yatağıma geldim, birazcık kitap okuyacağım, daha sonra da uyuyacağım. Yarın birazcık bakımla geçecek, saçlarıma bakım yapacağım. Daha sonra da saçlarımı kendim evde keseceğim. Çok fazla uzadılar gerçekten, artık uçları çok kötü olmaya başladı. Boyu da çok uzun. Böyle birazcık uçlarından alacağım ki uçlarından almak bile saçlara o kadar iyi geliyor ki böyle sanki bir anda canlanıyorlar. Birazcık da şöyle ön kahküllerim uzadı. Onları keserim. Şu an saçım çok şekilsiz, aşırı yani. Neyse, yarın halledeceğiz. Yarın bunları yapmayı planlıyorum. Şimdiden size iyi sahurlar, iyi geceler. Yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Dün söylediğim gibi saçlarıma bir maske yapacağım. Bakım yağı süreceğim. Süreceğim bakım yağı da bu. Amla saç bakım yağı olarak geçiyor. Bunu diğer videomda kargosunu açmıştık. İlk defa ben de deneyeceğim. Üstünde yazdığına göre saçı uzatır, kepeği önler, güçlendirir ve koyulaştırmaz yazıyor. Şimdi bakalım. Bektaşi üzümü özleri varmış içinde. Neyse, deneyeceğiz. Bayağı övülen bir ürün yani. Biraz bunu araştırdığımda kullanıcı yorumları falan çok iyiydi. Şimdi ben dipten uca bunu uygulamaya başlıyorum saçlarıma. Ay, akıyor.
Kokusu ne gibi biliyor musunuz? Hacı yağı gibi <laughs> kokuyor. Bu haçtan gelen esanslar var ya, aynı onun gibi kokuyor kokusu. Evet, saçlarımın diplerine sürdüm. Şimdi uçlarına da süreceğim. Şöyle iyice diplerime de masaj yapıyorum. Evet, saçımızı yağlama işlemi bitti. Şimdi ben böyle bir saat, en az bir saat kadar bekleyeceğim. Daha sonra duşa gireceğim. Duştan sonra saçlarımı keserken görüşürüz. Evet, ben duştan çıktım. Şimdi yüzüme bir maske yapacağım. Şu The Prost'un bu maskesini yapıyorum. Evet, domates surata döndüğümüze göre şimdi saçlarımı tarayacağım. Öncelikle Urban'ın saç spreyini sıkıyorum diplerime. Bunun kokusuna gerçekten bayılıyorum. O kadar güzel kokuyor ki ve saçlarınızda kalıcı, yani kokusu hiç geçmiyor. Sürekli böyle buram buram kokusu geliyor. Çok güzel. Şimdi bunları da güzelce yedirelim saçımıza. Gerçekten saçlarım çok uzadı. Bakar mısınız? Yani fazla. Ve çok yıprandı. Birazcık uçlarından almam çok iyi gelecek saçlarıma. Evet, saçımızı taradık. Şimdi ben bir makas ve toka alıp geliyorum. Bir adet makas ve şöyle lastik tokalardan getirdim. Şimdi benim her zamanki yaptığım yöntemle saçlarımı e, keseceğim. Öncelikle saçlarımızı ortadan ikiye ayırıyoruz.
Şöyle dümdüz bir şekilde tarayalım saçlarımızı. Şimdi saçlarımı şöyle ayırdım ve boynumun altında bu şekilde topluyorum. Daha sonra şöyle bir lastik yardımıyla burada çenemizin altında topluyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Çok sıktım, boğazım sıkıyor. Şöyle ucunu tarayalım. Ve keseceğim noktaya kadar bir lastik daha takacağım. Ki düz dursun yani. Tabii ben bu kadar kesmeyeceğim de. Ne kadar keseceğimi hesaplamaya çalışıyorum. Bence bu kadar gitse olur. Daha kolay olsun. Bence bu kadar kesebiliriz. Şimdi zaten belirlediğimiz için buradan direkt kırt kırt kesiyorum. Siz görmüyorsunuz çünkü lavabonun içine kesiyorum. Evet, saçımı kestim. Şu an yamukluklar var. Onu halledeceğiz. Şu tokayı çıkarıyorum. Bu toka zaten kalsın, bunu çıkartmayın. Daha sonra yamuk gördüğüm kısımları makasla düzeltiyorum. Evet, yamuk kısmını da düzelttikten sonra şöyle uçlarına ara makas atacağız. Bu yamuk olsa bile yamuk görünmesini engelleyecek. Şöyle bakın. Evet, artık tokaları çıkarıyorum. Oh be, hafifledim. Bakın. Gördüğünüz gibi dümdüz saçımı kesmiş oldum. Hiçbir yamukluk yok. O kadar hafifledim ki azıcık bir saç ama göstereyim hatta. Bu kadarcık bir saç. Ama o kadar iyi geldi ki. Yani bunu arada yapmak gerekiyor. Saçım canlandı resmen. Bu kadar mı fark eder ya? Kendimize geldik.
Şimdi sıra geldi önlerime. Şimdi önlerimi keseceğim. Önde keseceğim saçlarımı çıkarıyorum. Zaten belli oluyorlar. Evet, keseceğim yeri belirledim. Bu şekilde tutup çevirerek kesiyorum. Bunu zaten daha önce videoda gösterdiğim için göstermeyeceğim. Direkt kesiyorum. Evet, önlerimi de kestim, geldim. Şu an şekil vermediğim için böyle gözüküyor ama düzleşince şekil verince daha iyi gözükecek. Böyle oldu. Bence çok iyi. Bir rahatlama hissi geldi bana. Ferahladım ya. Güzel oldu. Ay. Evet, cilt bakımımızı da yaptık. Saç bakımımızı da yaptık. Şöyle kendimize geldik. Burada saçlarımı şimdi şekillendirmeyeceğim. Akşam bornoz ipiyle saracağım. Evet, şimdi sıra geldi yemek yapmaya. Saatimiz şu an tam altı. Şimdi yemek yapmaya başlayacağım. Artık yani iftara bir saat kaldı. Günün menüsünde nohut yahnisi var. Benim en sevdiğim yemek gerçekten nohut yemeği. Yanına da bir pilav yapacağım. Bu kadarcık. O zaman hep birlikte yemek yapalım.
Evet, sofrayı hazırladım. Şu an deli gibi başım ağrıyor. Çok acıktım ve çok susadım. Şu an yani susuzluk geldi. Şimdi size bir de soframı göstereyim.
Nohutumuz, pilavımız, yoğurdumuz nerede burada? Hurmamız, suyumuz. Evet. En sevdiğim menü gerçekten nohut pilav yani. Her gün var, her gün yerim. Zaten K Y K'da yurtta kalırken e, gün her gün mesela bir gün kuru fasulye çıkıyorsa ertesi gün nohut çıkıyordu. Ve bu arda arda gidiyordu ve ben istisnasız her gün ya kuru fasulye ya nohut yiyordum. Çünkü bilmiyorum, diğer yemekler çok e, şeye gelmiyordu bana. Pilav alıyordum, onu yiyordum. Bazen güzel yemek çıkarsa alıp yiyordum. Çok susadım. Yemek yaparken çok susadım birden yani. Normalde bu kadar susamıyordum. on dört geçiyor. Hala okunmadı. Aa, okundu. Çok şükür ya Rabbim. Bismillah. Hmm, nohut güzel olmuş. Herkese günaydın. Dün ben yemek yedikten sonra çok böyle bir ağırlık çöktü ve yani e, yemeği bile, bu- yemek bulaşığını bile çok zor topladım. O yüzden kamerayı da hiç açmadım. Böyle e, videoyu bitirmedim. Daha çekeceklerim vardı, çekmedim. O yüzden şimdi sabah kalktım, hazırlanacağım yani hazırlanmadım daha. Hem size şöyle saçımı göstermek istedim. Hem de şimdi e, yeni aldığım güneş kremini deneyelim birlikte istedim. Bakın saçlarımı bence kesmek çok fark ettirdi ya. Böyle uçları falan çok sağlıklı. Yani öbür türlü keçe gibiydi. Böyle elime sert sert geliyordu. Şu an yumuşacık saçlarım. Yani o şeyi de beğendim. Sürdüğümüz saç maskesini, saç yağını da çok beğendim. Saçlarım böyle canlandı yani. Bence çok güzel oldu uçları. Zaten önlerimi de sürekli kestiğim için yani göstermiyorum bile. Ben sürekli kesiyorum uzadıkça. Ama saçlarımı çok beğendim. Şimdi yeni aldığım güneş kremini deneyelim. Ben daha önce denedim ve çok memnun kaldım. Gerçekten bayıldığım bir ürün. O yüzden size de göstermek istiyorum.
Bu Prest'in renkli güneş kremi. Ama o kadar güzel ki bakın şimdi burada da yüzün bir tarafını süreceğim ve bir tarafını sürmeyeceğim. Farkı görün. İlk sürdüğünüzde beyaz, daha sonra sürdükçe teninizin rengini alan bir güneş kremi. Bakın şimdi. Bakın sürdükçe rengi değişiyor güneş kreminin. Böyle bir bir krem gibi oluyor. Ben bu güneş kremin ışıltısına bayıldım. O kadar güzel cildi parlatıyor ki. Bakar mısınız? Biraz fazla sürdüm. Alnımı o yüzden yayayım şöyle. Evet bakın sürdüm ve yani farka bakın. Bildiğiniz yüzüme highlighter sürmüşüm gibi. O kadar güzel parlıyor ki. Bakın sürmediğim tarafıma bakın. Bir de sürdüğüm tarafıma bakın. Yani ben çok beğendim bu güneş kremini. Bu güneş kreminin araştırma yorumlarında kötü yorumlar olarak şunları gördüm. Böyle sürdüğünüzde e, pütür pütür kalkıyor. Hatta göstermişler böyle eliyle sürttükçe e, pütürcükler çıkıyor. Bence onun kaynağı cildinizi iyi temizlememek. Yani peeling yapmazsanız cildinize ve e, güzelce temizleyip üzerine nemlendirici bir krem sürmeden sürerseniz pütür pütür şeyler çıkabilir. Çünkü cildinizin ölü derisini çıkarıyorsunuz ovalayarak. Yani sonuçta cildinizi ovuyorsunuz ve kirli bir ciltse böyle ovarak o ölü deri atar zaten cilt. Ben sabah kalktığımda yüzümü temizleyici bir jelle yıkadım ve üzerine nemlendirici sürdüm. Bunun üzerine de güneş kremini uyguladım. Zaten e, dün de maske yapmıştım cildime. Yani peeling yapmıştım. Banyoda üstüne maske yapmıştım. Hani temiz bir cilt olduğu için hiç öyle bakın pütürcükler yaşamadım. Gayet yağ gibi kayıyor. Hiçbir şekilde elime şey gelmiyor. Pütürcükler gelmiyor. Yani ben bayıldım. Gerçekten çok sevdim. Işıl ışıl bir cilt aşığı olduğum için bu ürüne bayıldım. Şimdi bu tarafıma da süreceğim. Bunun üzerine makyaj da çok güzel oluyor. Yani hiç makyajı falan kusturmuyor. Tam tersi böyle baz gibi makyajı çok güzel oluyor. Ya benim gibi böyle fondöten kullanmayı sevmiyorsanız, yüzünüzde böyle kalıp gibi duran ürünleri sevmiyorsanız ki ben yani bir, bir krem bile kullanmayı sevmiyorum. O yüzümdeki hissi hoşuma gitmiyor. Ama cildimi böyle parlamasını, böyle hafif nasıl diyeyim renk tonunu eşitleyen bir ürün olması tam benim istediğim bir üründü. Yani çok kapatıcı olduğunu söyleyemem ama e, cilt tonunuzu eşitliyor yani. Tabii ki sivilce izlerinizi falan kapatmaz. Bakın burada sivilce izim falan var, buralarda var. Onları tabii ki de kapatmadı ama şöyle bir baktığında cilt tonumu eşitlemedi de diyemem. Gayet güzel eşitledi yani.
Ben bayağı memnun kaldım üründen. Size de o yüzden göstermek, önermek istedim. Evet, ben hazırlandım. Şimdi evden çıkıyorum. Bu arada artık videoyu da kapatmam gerekiyor. Buraya kadar video izlediyseniz teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.